Herkese merhabalar arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Bu hafta 13. hafta Toto bülteni ile karşınızdayım arkadaşlar. Uzun süredir sizlerle beraber değildim. Videolarımıza tekrar başladık. İnşallah destek olursanız sevinirim diyorum. Ve hemen bültene geçiyorum arkadaşlar. İlk maçımız bugün oynanacak Gaziantep Göztepe maçı. Arkadaşlar bu maçta Göztepe herkes favori gösterse de ben Antep'in yenilmeyeceğini düşünüyorum. Maç sonucu 0 bitme ihtimali çok yüksek. Ben biraz sürprizli bir kupon yaptım. Hemen söylüyorum. Gaziantepspor Göztepe maçı 0 arkadaşlar. İkinci maçımız Sivasspor Çaykur Rizespor. Ortada bir maç. Fakat ben Sivas'ın bu maçı alacağını düşünüyorum. Maç sonucu 1. Kayserispor Adana Demirspor maçı. Adana Demirspor çok zor günler geçiriyor. Maç sonucu 0 diyorum. Adana Demirspor Kayserispor'u yenilmez. Kayseri'nin hücum hattı çok kötü. Gol bulmakta zorlanıyorlar. İki sıkıntılı takımın mücadelesi. Adana Demirspor buradan 1 puanla dönecektir diye düşünüyorum. Maç sonucu 0. Biraz sürprizli oldu bu haftaki kuponum. Siz tabii ki kendi tercihlerinizi yapabilirsiniz. Beşiktaş Kasımpaşa maçı. Beşiktaş geçen hafta şunu da söylemem gerekiyor. Geçen hafta Galatasaray maçında hakem hatalarını gördük. Van Bronckhorst'ta buradan bir seslenmek istiyorum. Arkadaşlar geçen hafta Semih'le başlamıştı. Eğer bu hafta da Semih'le başlarsa diyeceğim ki Van Bronckhorst sen harbiden teknik direktörsün. Ben Semih'le başlamasını tercih edecektir düşünüyorum. İnşallah Semih'le başlar. Eğer Semih'le başlamazsa burada Semih'e karşı yapılmış bir haksızlık olarak görürüm ben. Çünkü sen derbi maçında Semih'i oynatıyorsun. Eğer bu maçta oynatmıyorsan bunda bir art niyet vardır. Ben Beşiktaş'ın maçı alacağını düşünüyorum. Semih'in de oynaması gerektiğini düşünüyorum. Beşiktaş maçı alır. Şöyle söylüyorum. Beşiktaş Kasımpaşa maç sonucu 1. Konyaspor Başakşehir maçı. Başakşehir'de sıkıntılı günler geçiriyor. Konya'da çok ahım şahım bir takım değil fakat ben burada Konyaspor'un maçı alacağını düşünüyorum. Maç sonucu 1. Bodrum Alanyaspor maç sonucu direkt 2 diyorum arkadaşlar. Bodrum'u seyrettim, çok kötü oynuyor. Hücum hattı çok kötü. Hücum yapamıyor gerçekten bir takım. Alanya'nın maç alacağını düşünüyorum. Maç sonucu 2. Eyüp Hatayspor. Eyüp favori gözüküyor fakat Eyüp'ün burada Arda Hoca çok iyi bir takım kurdu. Çok iyi yönetiyor takımı. Fakat burada ben bir sürpriz arayacağım. Hatayspor beraberliği ben burada görüyorum. Eyüpspor önde olsa da Hatay'la berabere kalacaktır diye düşünüyorum. Gollü bir beraberlik bekliyorum. Hatayspor, Eyüpspor maç sonucu 0. Trabzon Fenerbahçe maçı. Fenerbahçe'de de şöyle bir şey söylemem gerekiyor. Mourinho biraz kendine gelmesi lazım. Trabzon Fener maçında da ben Fenerbahçe'yi favori görüyorum. Bir şekilde bu maçı Fenerbahçe alacaktır. Çünkü büyük maçların konsantrasyonu çok iyi oluyor Fenerbahçe'de ve Trabzon deplasmanlarında da çıkmayı biliyorlar. Ben burada El Nesri'nin kesinlikle oynaması gerektiğini düşünüyorum. Ve aynı şekilde İrfan Can Kahveci olsun, İsmail Yüksek olsun, Türk futbolcularının da ben daha çok süre alması gerektiğini kanaatindeyim. Maximin yine oynayacaktır büyük ihtimal. Ben Fenerbahçe'de El Nesri oynarsa maçı Fenerbahçe'nin alacağını düşünüyorum. Maç sonucu 2 diyorum. Samsun Antalyaspor maçında Alex Hoca gerçekten Antalya çok yumuşak bir takım.
Samsunspor da çok iyi gidiyor. Çok iyi bir hava yakaladı. Eğer bir sürpriz arayacaksanız maçta arayabilirsiniz. Samsun Antalyaspor maçında. Ben maç sonucu 2 diyorum arkadaşlar. Alex bu maçı alacaktır diye düşünüyorum. Samsun herkes ters, ters köşe yapacaktır bu hafta. Bir rehavet olabilir bu maçta yani. Samsunspor çünkü çok iyi sonuçlar alıyor. Geçen hafta Fenerbahçe'ye de yenilmediler. Ben yine burada sürpriz arayacağım. Bakın sürprizli bir kupon yapıyorum. Sürprizi tutturursak para alırız. Ben Antalyaspor'un buradan kazanarak döneceğine inanıyorum. Samsun deplasmanından. Maç sonucu 2. Bayer Leverkusen Stuttgart maçının maç sonucunu arkadaşlar 1 diyorum. Yine Almanya Ligi'nden sert bir maç, güzel bir maç. Ben Leverkusen'in alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Borussia Dortmund Leipzig maçı Nuri Hoca'yı Toto'ya koymuşlar yine. Nuri Hoca da iyi gidiyor. Maçlarını seyrediyorum. Çok gol atıyor, çok gol yiyor. Ben bu maçın maç sonucu 2 diyorum arkadaşlar. Leipzig Dortmund'u deplasmanda yenecektir. Maç sonucu 2. Newcastle Arsenal maçında beraberlik bekliyorum. Maç sonucu 0. Manchester United Chelsea maçını maç sonucu 1. United maçı Chelsea'den alacaktır diye düşünüyorum. 1 diyorum. Valencia Real Madrid maçında da yine arkadaşlar bir sürprize gittim. Maç sonucu 0 diyorum. Napoli Atalanta'yı yenecektir. Bu şekilde bu haftaki tahminlerimizi yaptık. Son maçımız yine Napoli Atalanta maçı 1 diyorum. Daha uzun bir videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Bu hafta böyle oldu. Biraz kısa bir video çektik. Çok da uzatmaya da gerek yok. Biz kendi görüşlerimizi söyledik. Sizler kendiniz fikirlerinizi üzerine koyaraktan bir kupon yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Herkese bol şanslar diliyorum. İddia severler için de eğer 3 banko maç, 3 tane sürpriz maç vermem gerekiyorsa Adana Demirspor galibiyeti, Konyaspor Başakşehir maçında Konyaspor galibiyeti ve Samsun maçında da yine söylediğim gibi Samsun maçında da Antalyaspor galibiyetini oynayabilirler Türkiye Ligi'nden. Bu maçlarda sürpriz bekliyorum arkadaşlar. Herkese teşekkür ederim. Abone olursanız ve videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Teşekkürler. İyi günler.